Evet
Gençler, bugün ahlak felsefesi konusuna devam edeceğiz.
Evet Burak.
Soru mu vardı?
Hocam ahlak felsefesi hakkında özet çıkarmamızı istemiştiniz. Ben yaptım da.
Tamam, o zaman ilk seni dinleyelim. Şöyle masaya otur istersen.
Başlıyorum o zaman hocam.
Başla.
İlk temel kavramları olarak ahlak, toplum içinde insanların birbirleriyle olan ilişkilerini ve davranışlarını düzenleyen kurallar bütünüdür. Açıklayacak olursak ahlak felsefesi, iyi kötü, özgürlük, sorumluluk olmak üzere birçok maddesi vardır. İlk madde olarak iyi kötü, olması istenen ve olması istenmeyen eylem olduğunu açıklar. Özgürlük, iradeyi kullanarak istediğini yapabilme halidir. Sorumluluk, bireyin özgürce yaptığı seçimlerinin sonucunun birey tarafından üstlenmesidir. Geçelim diğer maddeye. Ödev, kişiden yapması istenilendir. Erdem, bireyin eylemlerinin her zaman iyiye doğru yönelmesidir. Vicdan, eylemlerinde iyi ve kötüyü baz alıp, değerlendirmesi ve kendi içinde muhakeme yapmasıdır. Ahlaki karar, ahlaki değerleri baz alarak verdiği karar. Ahlaki eylem, özgürce karar vererek ahlaki değere uygun davranılmaktır. Son madde ise.
Burak, son maddeyi mi unuttun?
Hayır hocam. Son maddemiz, ahlak yasası, bireyin nerede nasıl davranması gerektiğini belirleyen kurallardır.
Bana göre araştırman iyiydi Burak. Sadece biraz daha çalışman lazım.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Hadi gençler, zil çaldı, bir gidin hava alın.
Berk, gördün mü Burak nasıl anlattı? Vallahi iyi anlattı ama ben ne yapacağım, hiç çalışmadım. Ben az da olsa çalıştım biraz. Sen de çalışsaydın.
Evet Burak.
Burak, temel sorularını da anlat, dersimizi sonlandıralım.
Temel sorularında birinci sorusu, insan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? İkinci sorusu, ahlaki eylemin amacı nedir? Son soruları ise, evrensel ahlak yasası var mıdır? Ahlaki eylemin ölçütü nedir? Soruları bizleri karşılar.
Çok teşekkür ve takdir ediyorum Burak. Haftaya diğer kısımlarını anlatırsın.
Tamamdır hocam.
Ben geldim anne.
Hoş geldin oğlum, aç mısın?
Hayır anne, sadece içecek bir şeyler alsam yeter.
Söylesene, bugünkü ödevin nasıl geçti?
Çok iyi geçti, hoca beğendi. Neyse ben gideyim biraz daha çalışayım.
Çalış oğlum, erteleme.
Şöyle son araştırmalarımı da yapayım. Heh, tamam bitti şükür. Ne yapıyorsun bilgisayarda kardeşim? Ödevim vardı onu hallettim. Yardım edebileceğim bir şey var mı? Yok bitti zaten, eyvallah.
Selam gençler. En son kaldığımız yerden devam edelim. Evet Burak, sendeyiz.
Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Ahlak felsefesinde, insan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür sorusu bizi karşılar. Buna karşılık şu cevaplar verilmiştir. Determinizm yani belirlenimcilik şöyle der, ahlaki davranışlarda özgür olunmadığını. İndeterminizm ise biz insanların özgür olduğumuzu der. Otodeterminizm de, insan bilgisizse cahil ve özgür değildir, bilgiliyse akıllı ve özgür olduğunu bizlere söyler. Fatalizme yani kadercilik kavramına gelirsek, insan davranışlarını kadere bıraktığını söyler. Son maddemiz libertarianizm ise, insanlar özgürdür, kanun ile özgürlük verildi der ve bu sorumuzu bu maddelerle yanıtlamış olduk.
Söyle bakalım Ahlaki eylemin amacı nedir?
Kalın Burak.
Hocam valla birçok filozof mutluluk olduğunu ama Kant adında bir filozof ödev olduğunu söyler.
Aferin Burak, çalışıp gelmişsin. Şimdi söyle bakayım. Evrensel bir ahlak yasası var mıdır?
Hocam araştırmalarıma göre bu yasayı reddetmişler. Bunlar ise, hedonizm, haz ahlakı, egoizm, bencillik, anarşi Z.M. Nietzsche, hiççilik ve egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Bunlar evrensel ahlak yasasını reddetmişlerdir.
Son maddemiz neydi arkadaşlar?
Ahlaki eylemin ölçütü nedir? Olması lazım hocam. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla ahlaki eylemin ölçütü, iyi kötü, vicdan, ahlak yasası, kural, etik, irade ve ahlaki eylemdir.
Ağzına sağlık Burak. Gerçekten çok iyi bir ödev çıkarttın, teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşlar, sizler de ödevinizi arkadaşınızdan gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Çok iyi bir ödev yapın arkadaşlar.
Evet.
Tam da zil çaldı. Çıkabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.